Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bir Peugeot'un bayi gezmesini yaptık. Ondan sonra Citroen'de birkaç araç çektik. Orada da bayi gezmesi yaptık. Videolarıma da yine yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce şunları belirtmek istiyorum. İçeride araçların kampanyalı fiyatlarını aldık. Faiz kampanyalarından bahsettik. Yani liste fiyatının altına ne kadar fiyatlara satıldığına baktık. Mart ayında fiyatlar ne olacak? Onun da öngörünümünü video sonu değerlendirmesinde söyledim. Ona da gelmeyi lütfen unutmayın. Samimiyetinize güvenerek şurada aşağıda videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi de Peugeot bayi gezmemizi, şöyle bir showroom incelememizi yapacağız. İlk önce bu 208'lerle başlamak istiyorum. 208 gördüğünüz gibi aslan dişi far tasarımlarımız mevcut. Radarlar, otonom sürüşler hepsi bu araçta mevcut. Bilgi notlarına bakalım, fiyatını da söyleyeceğiz. 208 GT 1.2 benzinli 130 beygir EAT 8 şanzımanlı tork konvertörlü bir şanzımanı var. 0-108.7 saniye 512.000 TL bir fiyatı olduğunu söyleniyor. Bu aracı da 499.000 TL'ye kadar verdiğini Peugeot bayileri söylüyor arkadaşlar. Anahtarsız giriş vesaire hepsi araçlarda mevcut. Şöyle bir 17 inç B segment jantı ve yanak tasarımı kaçmış? 45. Mükemmel uyuşmuş. Arkadan görünümü bakın bu şekilde. GT aracımız. Avrupa'da 2021 yılının en iyi otomobili seçildi biliyorsunuz, ödülü var. Şöyle hemen iç tasarımına bir girip bakalım. Kısa kısa göstereceğim. Zaten araçları çoğunuz tanıyorsunuz artık. O yüzden detaya girmiyorum. İnşallah nasip olursa yeni 308'de. Bakın şöyle büyük ekranımız var. Kablosuz şarj vesaire hepsi standart geliyor bu araçta. Sunroofumuz da var arkadaşlar. 499'a kadar verdiğini söylüyorlar. Şimdi şu Allure Selection'a bakalım. Evet, Allure Selection 1.2 benzini 130 beygir. Bu da tork konvertörlü EAT8 şanzımanlı. Bakın şöyle güçlü bir otomobil, GT ile aynı değerleri taşıyor. Bunun fiyatı da 467.000 TL diyorlar ama bu aracı da 449.000 TL'ye kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bunların faiz kampanyaları var. 12 ay %0 faiz. Kimi araçlarda 100.000 TL 12 ay 0 faiz. Kimi araçlarda ise 50-90.000 TL diye değişiyor. Şöyle bir içi var. Bakın GT'den farklı olarak bir dijital göstergesi mevcut değil. Kablosuz şarj var. Otonom sürüş yok arkadaşlar Allure Selection'da. Bu şekilde Allure Selection. Dediğim gibi kısa kısa göstereceğim. Sizleri videoda fazla tutmayacağım. Çünkü zaten hepiniz araçları tanıyorsunuz, biliyorsunuz. 16 inç, bakın GT'de 17 geliyordu ve değişik bir jant tasarım vardı. Şimdi şu 3008'e geçelim. Burada da C segmentin en fazla satan otomobillerinden bir tanesi 3008 Allure modelimiz var arkadaşlar. Hemen bu aracın bilgi notlarına bir bakalım. Allure 1.5 dizel 130 beygir. Gördüğünüz gibi 0-111,5 saniye 755.000 TL yazmışlar ama bu aracı 699.000 TL'den 730.000 TL'ye kadar satın alabiliyorsunuz. Yani en dip rakamları bazı araçlarda şirket üzerine falan aldığınız zaman o fiyatları geliyor. Allure'da neler var? Zaten birçoğunuz aracı tanıyorsunuz ama yine de bizim amacımız sizlere bu araçları tanıtmak olduğu için gösterelim. Bakın kör nokta vesaire içerisi bu şekilde.
En fazla beğendiğim otomobillerden bir tanesi C segment SUV'ler arasında. Yani zaten Grup PSA yeni adıyla Stellantis Grup araçlarını çok çok seviyorum. DS bu araç, Citroen şöyle. Bu araçların en çok dikkat çeken yerlerinden bir tanesinde bagajı olduğunu düşünerek şöyle bir bagaj hacmini göstermek istiyorum. Allur'da elektrikli bagaj yok arkadaşlar. Bagaj hacmini sizlere bırakırım. Bu şekilde bir otomobil bu arada şu dikkatimi çekti. Güzel bir detay. Evet, bunun da fiyatını en başta sizlere söylediğim gibi. Şimdi hemen 5008'e geçelim. 5008 GT. Bakın şöyle rengini de göstermek istiyorum. Çok şık bir rengi var aracın arkadaşlar. 1.6 benzinli 180 beygir EAT8 şanzımanı 0-108.3 çok güçlü bir araç ve ağır bir araç. En full arkadaşlar Black Pack Extra paketi var, 10.000 lira aksesuarlı. 938.000 TL yazmışlar ama bu aracı demin dediğim gibi işte şirket alımlarında vesaire 860.000 TL'ye kadar satın alabilirsiniz. Bu aracı bilmeyenler için kısa bir şekilde göstereceğim. Bakın şu şekilde jant lastik tasarımı var. 19 inç jant, 55 yanak. Şöyle bakın kelebek camına kadar her yeri karartılmış. İçerisi genel anlamıyla hafızalı elektrikli koltuklarımız mevcut. Tabii ki de ısıtmaları da var arkadaşlar. Bakın şöyle otonom sürüş özelliğimiz de var. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi Alcantara koltuklarımız. Grup PSA'nın, Stellantis'in koltukları. Şuralar falan da Alcantara. Mükemmel bir araç ya bu araç. 5008. Arkaya da bakalım. Tabiri caizse yayla gibi bir, bakın fokal sistemi de var. Yayla gibi bir arkası var. Çok geniş, geniş ailelerin tercihi 5008. Bu şekilde bakın arkadan görünümü de alın isterseniz. Evet, bu aracı 860.000 TL'ye kadar satın alabiliyorsunuz. Evet, Peugeot'un göz bebeğine gelelim şimdi. 2008. Peugeot 2008 Active paketi. Otomatik şanzımanlı. İlk önce bu araca bir parantez açmak istiyorum. ÖTV muafiyeti için düşünen arkadaşlara şöyle bir haberim var. Güzel bir haber. Sadece manuel değil, otomatik şanzımanlı 2008'in aktif paketini de verebiliyorlar. Ocak ayında vermemişler. Şubat ayında 5 tane vermişler. Manuel ve otomatik olmak üzere. Bayilerde yine Mart ayında, önümüzdeki günlerde belli olur ama yüksek ihtimalle otomatik şanzımanlı aktif paket Peugeot 2008'de ÖTV muafiyetli satın alabilirsiniz. Fiyatına geldiğimiz zaman araç, ben bunun daha önce açıklamasını çok yaptım. Zaten ÖTV muafiyetli satışların limitine girmediği için bayi üzerine ekstra ne kadar koyuyor bilmiyorum. Ama çok memnun olacağınız bir fiyat koyacaklarını zannetmiyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İsterseniz bagajını da gösterelim. 3008'i gösterdik. Şöyle de bir bagajı var. Bagaj hacmini bırakırım isterseniz. Böyle kapandı kapandı. İçine bir gösterelim hemen. Yani full paketleri olsa çok çok güzel bir araç. Şahsen ben Active'i fazla beğenmiyorum ama alınabilecek otomobiller listesine tabii ki de bu aracı koyabilirim arkadaşlar. Cruise kontrol vesaire bu araçlarda mevcut.
Bakın şöyle bir ekranımız da var. Dijital klima sistemimiz var. Otomatik şanzımanlı cruise kontrol. Bu araçlarda standart geliyor. Böyle bir otomobil. Normal ötv muafiyetli almayacakları şimdi otomatik fiyatlarının 525.000 TL'ye kadar alındığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bunlar 2022 model bu arada. Bunları da unutmayalım. Şimdi ticaret sınıfına geçelim. Ama ticarete geçmeden önce bir 508'e bakıp gelelim. Evet, simsiyah bir Peugeot 508 Allure orta paketi 1.5 dizel 130 beygir. 0-100'e 10 saniye bir tık ağır olduğunu gösteriyor burada. Burada sürüş destek plus paketi var. Panoramik açılabilir cam tavan ekstraları mevcut. 777.000 TL diyor. Bunun standartını 700.000 TL'ye kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. 130 beygirlik versiyonunu. Bunun 225'liğini kullanmayı çok çok istiyorum. Evet, içi açılmıyor. Şöyle arkadan da görünümünü alalım. Simsiyah gerçekten. 508. Şimdi gidelim bir Rifter'ı inceleyelim. Evet, Peugeot Rifter Active Pro boşu 1.5 dizel 100 beygir. 0-112,5 saniye, torku 250, 383.000 TL yazıyor arkadaşlar. Bu araçların manuellerini 330 ila 390.000 TL'ye kadar alabiliyorsunuz. Otomatikleri de 440.000 liradan başlıyor. Haberiniz olsun. En çok beğendiğim ticarilerden bir tanesi diyebilirim. Hele bunun bir de bir GT modeli var. Onu bir görseniz. Gerçekten çok güzel bir araç. Bu arada videoyu kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. Girişinde de bahsettim. Bu hafta Peugeot'da bir bayinin test sürüşü araçlarını inceleyeceğim. Özellikle inceleme istediğiniz bir araç varsa, hani yakıt performansı olsun, motor performansı olsun. 2008'in aslında dışarıda incelemeni yapmıştık ama 5008, 3008, 208 benim düşüncem 208 ile çekmek. Bunu belirtirseniz sevinirim. Şimdi gidelim bir kapanışımızı yapalım. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Video sonu değerlendirmeme hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir elleriniz dert görmeden aşağıdaki butonlardan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinebilirim. Böyle videolar daha fazla karşınıza çıksın. Biz de önerilelim ve daha fazla insanların karşısına çıkalım ve ailemiz büyüsün. Şöyle bir Mart ayı için fiyatları değineceğim. Zam bekleniyor ama şu anda videoyu görüp de araç bağlamak isteyenler varsa arkadaşlar, onlar için tabii ki de indirimli fiyatlar söz konusu. Ama benim söylediğim fiyatlar da yine Mart ayında indirimli olacak fiyatlardır. Yani ben Mart'ı öngörerek sizlere hem Şubat hem Mart'ın kampanyalı fiyatlarını sundum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.